Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze fasulye konservesi yapacağız. Çok fazla istek var, çok fazla soran var. Aslında daha önce bir video yapmıştım yaklaşık 2 yıl önce, 2 yaz önce. Ama videom güncel sıralamadan düşmüş tabii eski bir video olduğu için. Sizler bulmakta zorlanıyorsunuz. Ben de bu nedenle güncellemek istedim ve bu seneki yaptığım ilk konservemi sizlerle paylaşıyorum. Konservemi 1,5 kilo fasulyeden yapacağım ben. 1,5 kilogram fasulyemi önce güzelce yıkadım. Hiçbir temizlik işlemi yapmadan fasulyeyi güzelce yıkayın. Üzerinde taşı kumu kalmasın. Çünkü dildikten sonra, kırdıktan sonra o taş kum yıkasanız da içinde kalabiliyor, içine girebiliyor. O nedenle hiçbir ayıklama işlemi yapmadan önce güzelce yıkadım ben de fasulyeyi. Ve daha sonra da temizleyip dilme işlemi yaptım. Dileyenler direkt kırabilir. Nasıl seviyorsanız kendi tercihinize göre bunu belirleyebilirsiniz. Şöyle ilk kez yapacak, yeni yemek yapan arkadaşlar için nasıl ayıkladığımı ve dildiğimi de göstereyim. Baş kısımlarını alıyoruz. Eğer kılçığı varsa çektiğinizde gelir zaten, onları da alın. Daha sonra şöyle boyuna fasulyemi önce ikiye kesiyorum. Ve uzunluk durumuna göre bazı fasulyeler daha kısa oluyor. Onları hiç kesmiyorum. Eğer böyle uzun bir fasulye ise de ortadan ikiye kesiyorum. Bu şekilde hazırladığım fasulyeyi de suyun içinde bekletiyorum. Soğuk suyun içinde. Çünkü açıkta kalıp hava alırsa bu kenar kısımları kuruyup sararıyor ve hoş bir görüntü olmuyor. O nedenle hem son kez bir temizlik işleminden de geçsin diye suyun içine aldım. Orada bekliyorlar. 1,5 kilogram fasulyem içinde 1,5 kilogram domatesim var. Kabuklarını soydum ve bir domatesi dörde bölerek böyle dilim dilim yaptım. Domatesi çok ince ince, çok küçük küçük yapmanıza gerek yok. Böyle kabalama elinizde dahi doğrayabilirsiniz. Çünkü zaten pişerken içinde eziliyor. Aynı zamanda çok küçük yaparsanız da içinde kaybolduğu için yerken domates görünmeyince benim hoşuma gitmiyor. Domatesin görünmesi görsel bir güzellik de katıyor. O nedenle böyle iri iri doğrayabilirsiniz domatesleri. Şimdi yanıma büyük boy bir tencere aldım. İçerisine fasulyeyi suyundan iyice süzerek güzelce atıyorum. Tenceremizin dibine herhangi bir yağ koyma işlemi yapmıyoruz. Hiç gerek yok. Daha önceki videomda çok sorulan bir soruydu. Rahmetli annem de bu şekilde yapardı. Anneannem de bu şekilde yapardı. Yıllardır büyüklerimizden gördüğümüz bir yöntem. Garantili bir yöntem. Kavanoz kapaklarınız sağlam olduğu sürece serin bir yerde saklarsanız güneş görmeyen bir seneye kadar tazeliğini koruyan harika bir yöntem. Fasulyeyi alırken de mutlaka ortadan kırıp bakın. Böyle çok mümkün olduğunca nazik görünen, ince görünen, ortadan ikiye kırdığınızda böyle çıt diye sesini duyabildiğiniz çıtır çıtır olan fasulyeleri tercih edin. Renklerinin çok açık olmamasına, böyle yani yeşilinin güzel olmasına dikkat edin. Açık olmaması demeyeyim. Çünkü açık renkli böyle beyazı çalan fasulyeler de var. Çok lezzetli oluyorlar. Şeker fasulye diyorlar. Onlar daha da lezzetli bunlardan ama her yerde bulunmuyor.
Geçen sene onlardan size buzlukta saklama yöntemi de göstermiştim. Yani böyle yeşilinin güzel olmasına dikkat edin. Benim fasulyelerim de bahçe fasulyesi bu arada. Kayınvalidemlere ait bir hobi bahçesi var. Oradan toplamışlar, sağ olsunlar gönderdiler. Ben de hemen ilk gelene konservemi yapıyorum. Sizlerle de paylaşıyorum. Şimdi üzerine domatesimi güzelce böyle döküyorum. Gelişi güzel. Üzerinden şöyle iyice bastırıyorum. Birkaç dakika kaynadığında bu inecek zaten buharıyla. Hiç endişe etmeyin tencere ağzına kadar dolacak diye. Tenceremi ocağa getirdim. Yanlardan tenceremin iyice ısındığını görüp tıkırdama seslerini duyana kadar yüksek ateşte tutacağım. Ve iyice tıkırdayıp yanlardan böyle ısındıktan sonra kaynama belirtileri görününce tenceremin altını kısığa yakın ateşe getireceğim. Böyle orta ateşe, çok aşırı kısmanıza gerek yok. Ve bütün bu işlemler sırasında tenceremizin kapağı kapalı olacak. Fasulye iyice kaynamaya başladı. Ocağımın altı kısığın biraz üstünde, çok fazla kısmadım. Domatesler renk değiştirmeye başlamış, iyice sulanmış. Şöyle birazcık alt üst edeceğim. Domatesleri içe güzelce yerleştireceğiz. Fasulyenin yarı pişmiş olmasını istiyoruz. Çok fazla tam pişirme işlemi uygulamayacağız. Pişirme süresi kullandığınız fasulyenin türüne göre değişir. Ama maksimum 40-45 dakikada her fasulye konservelik hale gelir. Şimdi tekrar kapağını kapatıyorum. Bu şekilde kontrollü olarak taşırmadan pişirmeye devam ediyoruz. Fasulyem tam 40 dakikadır pişiyor. Şöyle bir alt üst ediyorum. Domatesin, fasulyenin tamamen kokusu, aroması mutfağımı sardı. Şöyle baktığınızda da zaten anlayabiliyorsunuz görüntüsünden. Yarı pişmiş, böyle hafif elinizle bastığınızda hafif parçalanıyor. İsterseniz bu pişirme işleminde daha diri de bırakabilirsiniz. Ama o zaman hem konservenin dayanıklılık süresi azalıyor hem de tekrar konserveyi açıp pişirirken daha uzun süre pişirmek zorunda kalıyorsunuz. Böyle yaptığınızda sadece baştan uğraşıp bir kere de fasulyeniz piştiği için elinize hazır yemek gibi geliyor. Ben konservemi yarım litrelik kavanozlara yapacağım. Güzelce hepsini yıkadım ve kuruladım. Kavanozları böyle bir bez yardımıyla tutun. Çünkü ocağımızın altını kapatmadan sıcak sıcak işlem yapıyoruz. Hızlı bir şekilde elinizi yakmadan fasulyeleri biraz suyundan biraz tanesinden kavanozlarınıza doldurun. Konserve yapımında tuz kullanmıyorum. Ama isteyenler birazcık kaya tuzu da ilave edebilir. Konserve kavanozlarınız sağlam olup kapaklarınız sağlam olduğu sürece temiz temiz yapıldığında hiçbir şekilde bozulma olmuyor. O nedenle bence tuz atmaya da hiç gerek yok. En son piştikten sonra eklemek daha lezzetli geliyor bana. Şöyle üzerinden suyunu da koyuyorum. Mümkün olduğunca hava boşluğu kalmasın.
Sıkıca da doldurdum kavanozumu. Ve kavanozumun etrafını şöyle bir peçete yardımıyla siliyorum. Fazla artıkları alıyorum. Oksitlenme yapmasın, küflenme yapmasın diye. Yine şöyle bezim yardımıyla alttan tutup kapağını sıkıca kapatıyorum. Var gücünüzle sıkın. Ve şöyle hazırlamış olduğum bez serdiğim tepsinin üzerine güzelce ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra en az 12 saat hiçbir şekilde yerinden oynatmamanız gerekiyor. O nedenle ters çevireceğiniz yeri önceden hazırlamanızı tavsiye ederim. Ve konserve işlemi bitene kadar da ocağın altını hiç kapatmıyoruz. En kısık ateşte açık kalsın. Şimdi ben aldığı kadar kavanozlarıma fasulyeleri doldurmaya devam edeceğim. İkinci kavanozumu da doldurdum. Yine kenarlarını temizliyorum. Ve kavanozumu sıkı bir şekilde alttan tutup yine bezimle kapatıyorum. Sıcak sıcak da hemen ters çeviriyorum. Ve 12 saat dediğim gibi bu kavanozları yerinden hiç oynatmayacağım. Sıcağını hiç bozmayacağım. Hazırladığım fasulyeden 4 tane yarım litrelik kavanozda konserve doldurdum. Bu kadarcık bir fasulyemi tencerenin dibinde bıraktım. Neden bıraktım? Hem böyle tazecik köy fasulyesi gelmişken lezzetine bakalım dedik. Biz bunu yemeğe çevireceğiz. Birazcık salçalı, etli sos kaynatıp üzerine dökeceğim ve birlikte 15-20 dakika kaynatıp yemeğimi hazır hale getireceğim. Hem de domatesim çok sulu olmadığı için sanırım çok fazla suyu yokmuş, fazla su bırakmadı. Dibindeki kalan fasulyem görüyorsunuz tamamen susuz halde. Bu şekilde konserve yaparsanız bozulma riski çok yüksek. Kavanozlarınızın en az yarıdan fazlasının su dolu olması gerekiyor. Sizin de böyle bir şey başınıza gelir, böyle susuz fasulyeniz kalırsa ister benim gibi hemen pişirip taze olarak yemeğe çevirin, isterseniz de soğuduktan sonra poşetleyerek buzdolabınızın buzluk bölümüne kaldırabilirsiniz. Derin dondurucuda saklanabilir ve yine kışın aynı şekilde pişirip yiyebilirsiniz. Kavanozlarımı da 12 saat yerinden oynatmayacağım. İyice tamamen soğumalarını bekleyeceğim ve çevirdikten sonra kapak kontrollerini yapacağız. Saklamaya bırakacağız. Taze fasulye konservelerimiz hazır. Bu şekilde ters çevrili olarak bir gün boyunca yaklaşık beklettim. İyice tamamen soğudular. Şimdi kaldırıp kapak kontrollerini yapacağım. Bakın üzerinden bu şekilde bastırdığınızda kapağınızda herhangi bir oynama olmuyorsa, hava boşluğu yoksa, böyle dümdüz preslenmişse kapaklarınız tutmuş demektir. Bunları şimdi bu şekilde serin ve karanlık, ışık almayan bir yerde saklayabiliriz. Şu an havalar hala çok sıcak olduğu için ben bu 4 kavanozu buzdolabıma kaldıracağım. Ama havalar serinledikten sonra evimin serin bir köşesinde saklamaya devam edeceğim. Pişirmek içinse tencerenizde salçanızı, etinizi, soğanınızı kavurun. Sosunuzu hazırladıktan sonra içerisine konservenizi güzelce aktarın ve birlikte bir 15-20 dakika kaynatıp lezzetlerin tamamen birbirine geçmesini sağlayın.
Hemen yemeğiniz çabucak hazır olacaktır. Elinizin altında tazecik ev yapımı hazır yemek. Mutlaka yapın. Kışın böyle bu şekilde hazır çabuk yemeğe ihtiyacınız olduğunuzda kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.